Xiaomi bu yılın amiral gemisi olmaya aday modeli Xiaomi on beş ile tartışmalı bir model ortaya çıkarmış gibi görünüyor. Öyle ki bu telefon orantısız güç sağlıyor. Kompakt yapısıyla tek elle kullanım kolaylığı sağlayan bu telefon alüminyum çerçeveleriyle de oldukça sade ve şık görünüyor. Leica işbirliğiyle gelen elli megapiksel ana kamerası ve telefoto makro yeteneği sayesinde düşük ışıkta net çekimler yapabiliyor. Zaten Leica desteğiyle fotoğrafçılık özellikleri gerçekten çok güçlü durumda. Ama cihaz sadece üçlü elli megapiksel kameralarıyla değil, diğer donanımlarıyla da göz dolduruyor. altı nokta otuz altı inç ekranı, üç bin iki yüz nit parlaklık ve yüz yirmi hertz yenileme hızı sunuyor. İşlemci olarak da Snapdragon sekiz Elite Gen dört gibi güçlü bir işlemci kullanılmış. Bu sayede telefon oldukça akıcı ve sorunsuz çalışıyor ki performansıyla gerçekten şaşırtıcı. Oldukça yüksek performans gösteriyor. Pil performansına geldiğimizde beş bin iki yüz kırk miliamper bataryasıyla iki gün rahat kullanım sağladığını söyleyebilirim. doksan watt hızlı şarj desteğiyle de pili çok hızlı doldurabiliyorsunuz. Telefonun iki yüz elli altı ve beş yüz on iki gigabayt depolama seçenekleri var ve fiyatı elli bin lira dolaylarında. Peki sizce Xiaomi on beş nasıl olmuş? Satın alır mıydınız? Yorumlarda buluşalım.